Bir can, bir nefes, kısacık bir gülüş ya da kalpleri eriten bir mimik. Her şey o mutluluğu tadabilmek için. Sağlıklı ve mutlu bir çocuk sahibi olmak için. Her şey onlar için. Ama bu mutluluğun önünde kimi zaman önemli bir engel olabilir.
Kısırlık düzenli cinsel ilişkiye rağmen bir yıl içinde gebelik olmaması olarak tanımlanır. Bu bir yıllık süre e, ileri yaştaki kadınlarda daha kısa tutulabilir. Örneğin otuz dokuz kırk yaşına gelmiş ve gebe kalamıyorum diyen bir kadında bir yıl beklemektense araştırmaları altıncı aydan itibaren başlatabiliriz. Ancak daha genç kadınlarda bu bir yıllık süreyi iki yıla kadar uzatmak da mümkündür. Çünkü bu kadınlarda da kendiliğinden gebelikler olabilir. Onun için sürenin daha uzun tutulması makuldür. Ee, kısırlık e, için e, bir takım tabii araştırmalar, testler yapılması lazım. Ama öncelikle sorgulanması gerekenlerden bir tanesi de cinsel yaşamın nasıl olduğudur. E, düzenli cinsel ilişki olarak bizim tanımladığımız bir çiftin haftada iki defa cinsel ilişkide bulunmasıdır. Eğer cinsel ilişki sıklığı bundan daha az ise gebelik şansı azalacaktır. Onun için bunun da mutlaka hikayede üzerine basılarak dikkat edilmesi gerekir.
Peki ya doğal yollarla hamile kalınamıyorsa, yani çiftlerde kısırlık sorunu varsa çocuk sahibi olma mutluluğunu yakalayabilmek mümkün mü? Yanıt evet. Kısırlığın nedenine bağlı olarak değişik tedavilerin denenmesiyle sonuç alınamazsa tüp bebek tedavisi gerekebilir. Ancak tüp bebek tedavisi yüzde yüz başarı vaat etmiyor. Süreç uzun, yorucu ve büyük dikkat gerektiren bir tedaviyi içeriyor. Amerikan Hastanesi Yardımla Üreme Ünitesi ise bu zorlu süreçte sahip olduğu uzman hekimleri ve son teknoloji ürünü tıbbi cihazlarıyla başarılı uygulamaları hayata geçirme konusunda öncüdür.
otuz dokuz yaşın altındaki kadınlarda üç tedavi siklusu sonrasında çiftlerin yaklaşık yüzde sekseninin gebe kalması beklenir.
Tedavinin başarısı özellikle kadının yaşı ve yumurtalık kapasitesiyle doğru orantılıdır. Yaşı genç olan kadınlarda ve yumurtalık kapasitesi de iyi ise tüp bebek tedavisi çok başarılıdır. üç defa deneme sonucunda tedaviye başlayan her on çiftin yedi ila sekiz tanesinin gebe kalması beklenir.
Bir başka deyişle tedaviye başlayan yüz çiftten yaklaşık sekseni üç deneme sonrası çocuk sahibi olma şansını yakalayabilir. otuz dokuz yaşından büyük kadınlarda yumurtalık rezervinin azaldığı durumlarda ise sonuçlar daha kötüdür. Bu gibi durumlarda kümülatif gebelik oranları yüzde on ila otuz arasında kalmaktadır. Tüp bebek tedavisi için çiftlerden ilk görüşmede dikkatli ve kapsamlı bir öykü alınır. Daha önceden yapılmış olan tetkikler incelenir ve muayeneye geçilir. Semen analizi normalse ve cinsel fonksiyon bozukluğu yoksa erkeğin muayenesine gerek yoktur. Kadının muayenesi ise tüp bebekte gebe kalabilme şansını belirleyebilmek yönünden büyük önem taşır. Muayenede yumurtalıkların kapasitesi, yumurtalıklar içerisinde herhangi bir kist olup olmadığı, rahmin yapısı, miyom veya doğuştan olan anormalliklerin varlığı ve rahim iç tabakasında miyom veya polip gibi yer kaplayan oluşumların varlığı değerlendirilir. Tüm muayene ve testlerin değerlendirilmesini takiben işlem aşamaları detaylı bir şekilde anlatılır.
Gebe kalamıyorum diye gelen bir çiftte mutlaka tedavinin başarısı ve bu tedaviden gerçekçi beklentilerin ne olduğu çiftlerle paylaşılmalıdır. Tedavinin uzun vadeli ve kısa vadeli komplikasyonları ve riskleri yine çiftlere anlatılmalıdır. Embriyoların tutunma şansları, embriyo başına düşen gebelik oranı mutlaka yine çiftlere net olarak söylenmelidir. Burada çoğul gebelikte bir risk olabileceğinden eğer birden fazla embriyo transfer ediliyor ise çoğul gebeliğin oranı ve çoğul gebeliğin de olası komplikasyonları mutlaka anlatılmalıdır.
Sigara içiliyorsa bırakılmalıdır. Folik asit içeren bir multivitamine başlanmalıdır. Tedavi süresince gece uykuları da dahil mümkün olduğu kadar düzenli ve stresten uzak bir hayat sürülmesinde fayda vardır. Belirli bir diyetin faydalı olduğuna dair herhangi bir veri yoktur. Ancak hayvan çalışmalarında protein açısından zengin beslenmenin yararı olduğu ortaya konmuştur. Kullanılacak olan tedavi protokolüne bağlı olarak adetin yirmi ya da yirmi birinci günlerinde yumurtalıkları baskılamak amacıyla bazı ilaçların kullanılması gerekebilir. Bazı durumlarda tedavi öncesinde doğum kontrol hapları ve estrojen kullanılması da gerekebilir.
Tedavi öncesinde tamamlanması gereken bir takım testler vardır. Bunlar arasında hormon testleri ve ayrıca Sağlık Bakanlığı tarafından zorunlu tutulan hepatit taramaları, H I V testi, rubella yani kızamıkçık testi mutlaka yapılmalıdır.
Tüm protokollerde adet kanamasının ikinci ya da üçüncü gününde ultrason incelemesi ve bazı durumlarda kanda östrojen tayini yapılır. Kullanılacak ilaç dozuna karar verilir. Yumurtalıklar uyarılmaya başlandıktan sonra kadınlar belirli aralıklarla kontrole çağrılır. Bu kontrollerde vajinal ultrasonografi yapılarak gelişen foliküllerin sayısı ve büyüklüğü kontrol edilir. Tedavide amaç ortalama on ila on beş adet on altı ila yirmi milimetre çaplı follikül elde etmektir. Bazı durumlarda sayı idealden az ya da fazla olabilir. Bu da yumurtalıkların kapasitesine ve ilaç dozuna bağlıdır. Takipler esnasında kan östrojen düzeyleri kontrol edilerek ilaç dozu ayarlaması yapılabilir. Tedavinin süresi değişken olmakla birlikte ortalama dokuz ila on iki gündür. Çatlatma iğnesinden otuz iki ila otuz altı saat sonra yumurta toplama işlemi yapılır.
Tedavinin takibi sırasında yumurtalıklarda gelişen yumurtaların yanı sıra endometrium dediğimiz rahim iç tabakasının da mutlaka takip edilmesi gerekir. Rahim iç tabakasının kalınlığı ve yapısı gebeliğin başarısı yönünden çok önemlidir. Aşırı ince olan ya da aşırı kalın olan endometrium durumlarında gebelik şansı azalmaktadır.
Yumurtalar olgunlaştıktan sonra toplama işlemi yapılır. Yumurta toplama işlemi, vajinal ultrason eşliğinde yumurtalık içine iğneyle girilerek yumurta içeren ve folikül adı verilen içi sıvı dolu yapıların boşaltılmasıdır. Tüp içine alınan sıvının içinde yumurta, mikroskop altında görülebilecek çok küçük bir hücredir.
Yumurta toplama işlemi lokal ya da genel anestezi altında yapılabilir. Eğer yumurtalıklar vajinal ultrason probuna yakınsa ve hareketli değillerse burada lokal anestezi ile rahatlıkla işlem tamamlanabilmektedir. Eğer yumurtalıklar vajinal ultrason probundan uzakta ise ve hareketli iseler o zaman genellikle e, tam bir anestezi vermek ve hastayı uyutmak gereklidir.
İşlem on ila on beş dakika kadar sürer. Her folikülün içinden yumurta çıkmayabilir. Genelde foliküllerin yüzde yetmişinin içinde yumurta vardır. Yumurtalar toplandıktan birkaç saat sonra etrafındaki hücreler temizlenerek olgun olup olmadıkları değerlendirilir. Olgun olan yumurtalara ise dölleme işlemi uygulanır. Yumurta toplama işleminin sonrasında bir iki saat dinlendikten sonra hasta eve yollanır. Döllenme klasik tüp bebek veya mikroenjeksiyon yöntemiyle olur. Klasik tüp bebekte spermler toplanan yumurtaların yanına bırakılır ve kendiliğinden yumurtayı döllemeleri beklenir. Erkeğin tamamen normal olduğu ve kısırlığın kadına bağlı olduğu durumlarda kullanılır.
Mikroenjeksiyonda ise yumurtanın içine tek bir sperm mikromanipülatör adı verilen özel bir alet yardımıyla zerk edilir. Döllenme işlemi yumurtalar toplandıktan yaklaşık iki ila dört saat sonra yapılır. Daha sonrasında ise yumurta sabitleyici bir pipetle tutulur ve çok ince bir iğne ile sperm yumurtanın içine zerk edilir.
Toplanan yumurtaların yaklaşık yüzde yetmişi döllenmeye müsait olgun yumurtadır. Ee, bu yumurtaların da yaklaşık yüzde yetmişi döllenir. Bir örnek vermek gerekirse on tane yumurta toplanan bir kadında aşağı yukarı yedi tane döllenmeye müsait yumurta vardır ve döllenme işlemini takiben de bunların beş tanesi embriyo haline dönüşecektir.
Embriyolar iki hücreli aşamadan çok hücreli blastokist aşamasına kadar herhangi bir dönemde transfer edilebilir. En sık tercih edilen transfer zamanı ise dört ila sekiz hücreli aşamadır. Embriyolar bu aşamaya genellikle iki ya da üçüncü günde ulaşır. Embriyo transferi ikinci ve beşinci günler arasında yapılabilir.
Tüp bebek işlemlerinde başarı transfer edilen embriyo sayısıyla çok yakın ilişkilidir. Burada optimal gebelik oranları iki embriyonun transferiyle elde edilebilmektedir. Daha az sayıda embriyo transferinde gebelik oranları düşmekte, daha fazla embriyo transfer ettiğimiz zaman ise özellikle üç yüz gebelikte dahil olmak üzere çoğul gebelik oranları artmaktadır. Dünyada aşağı yukarı pek çok ülkede kanunen kısıtlanmış embriyo transfer sayıları mevcuttur ki e, bu sayı bir ila iki arasında değişmektedir. Kliniğimizde de Sağlık Bakanlığı'nın müsaade ettiği sayıda embriyoyu transfer etmekteyiz.
Günümüzde otuz beş yaşından genç hastalarda embriyo kalitesi iyi ise üçüncü ya da beşinci gün bir embriyo transfer edilmesi önerilmektedir. Embriyo transferi yapılırken hasta jinekolojik muayene pozisyonunda yatırılır. Hekim, karından yapılan ultrason eşliğinde embriyoları rahim içine bırakır. Embriyo transferi işlemi ağrılı bir işlem değildir ve anestezi gerektirmez. İşlem sonrası endometriyumu desteklemek için hastaya enjeksiyon fitil ya da jel şeklinde hormon ilaçları verilir. Gebelik oluşmayıp adet kanamasının olduğu durumlarda ise kanamanın başlamasıyla birlikte tedavi kesilir. Embriyo transferinden on ila on iki gün sonra hasta gebelik testi için çağrılır. Kanda yapılan testin sonucuna göre gebelik olup olmadığına karar verilir. Testi pozitif olanlar iki gün sonra yeniden test için çağrılır. İkinci değerin iki kat artması beklenir.
Gebeliğin oluşup oluşmadığını anlamak için embriyo transferinden on iki ila on dört gün sonra bir gebelik testi yapılır. Gebelik testi pozitif çıkan hastalarda iki gün sonra bu test mutlaka tekrarlatılmalıdır. Eğer ikinci testte birinci testte elde edilen değerin iki katına ulaşılmış ise o zaman sağlıklı bir gebelik olduğu kanaatine varılır.
on ikinci ve on dördüncü günlerdeki beta H C G değerleri istenilen şekilde artan vakalar klinik gebelik olarak kabul edilir ve iki hafta sonra ilk gebelik ultrasonu için çağrılır. Bu ilk ultrasonda rahim içinde gebelik kesesinin olup olmadığı ve eğer kese varsa kaç tane kese olduğu araştırılır. Sonra, sonrasındaysa o ilk kalp atışı, ilk hareket ve ilk mutluluk.